üç, dört, beş yayınları A Y T T Y T Geometri Soru Bankası'ndan dikdörtgen konusu ile ilgili yeni nesil bir soru çözeceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortalar ve aynı zamanda dikdörtgende köşegen parçası D G, G B, G C ve G A bunlar eşittir. Köşegen uzunluğu yirmi olduğuna göre ikiye bölersek burası on, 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 on olur. Şu açıya alfa dersem ikizkenar üçgenden bu da alfa olur. D G C üçgeni kesilip bu üçgenin G C kenarı ile köşegen üzerindeki G B çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. Yani şunu alıyoruz, buraya gelip yapıştırıyoruz. Yani şu C, B üzerine geldiği için şu açı alfa olur. Aynı şekilde D, E oluyor. O zaman bu açıların olur, alfa olur. Aynı şekilde G C uzunluğu on. O zaman G B de C B'nin üzerine geldiği için G C G B oldu. O halde G B de ondur. D G de E G olmuş. O halde D G on sa E G de ondur diyoruz. Zaten A G ondu. Şuradan. Şimdi A E G üçgenine bakalım. O üçgenimiz ikizkenar üçgen olduğundan eşit kenarlara bakan açılar eşitti. O halde şu açı M ise bu açı da M'dir. A B C D dikdörtgeninde G D C açısı alfa ise bu açıyla bu açı iç ters, o zaman burası alfadır. Yani burası ne olur? Alfa olur. Orada ne oluştu? G B açıortay. Şöyle bir özelliğimiz vardı bizim. Açıortayın herhangi bir noktasından kollara çizilen eşit açılı doğru parçaları birbirine eşittir. Yani burası alfa artı m ise, burası alfa artı m ise, burası buraya eşittir diyebiliriz. Buna göre şu noktaya biz ne diyelim? T diyelim. O halde buna göre T E T A'ya eşit.
Yani şu yeşille çizdiğim T A ile kahverengiyle çizdiğim T E eşit. Zaten bize A E'yi on altı vermiş. Tamamı on altı. ikiye bölersem A T sekiz olur. T E de sekiz olur. Ve aynı zamanda A G E üçgeni ile A B E üçgenleri ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende kenarortay, yani T G kenarortayı ikizkenar üçgende aynı zamanda yüksekliktir. O halde şu açı nedir? doksandır. Hemen sarı ile çizmiş olduğum üçgene bakarsak T G E üçgenine ne var orada? altı, sekiz, on üçgeni var. O halde T G uzunluğu nedir? altıdır. Zaten D G ondu. Yani tamamı on. altısı burada. Ne kalır D T'ye? D T'ye dört kalır. A, B, C, D dikdörtgen. Dikdörtgenin iç açıları doksanar derece olduğundan D açısı doksandır. D T yüksekliği doksan dereceden geçtiğine göre A D F üçgeninde ne vardır? Öklit vardır. Sarı ile taradığım üçgende. O halde T F uzunluğuna biz ne diyelim? K diyelim. Neydi öklit? Yüksekliğin karesi, dördün karesi, yüksekliğin ikiye ayırdığı parçaların çarpımı. sekiz çarpı K. on altı eşittir sekiz çarpı K. K ne olur? iki olur. K yerine iki yazalım. Kırmızı ile taradığım D T F üçgenine Pisagor uygularsam hipotenüsün karesi dik kenar dört ve iki, dört ve ikinin karelerinin toplamı. Buradan x kare eşittir on altı, yirmi. Her iki tarafın karekökünü aldığımda x kare x olarak çıkar. dört çarpı beş, dört iki olarak çıkarken beş çıkamaz. O halde x değeri iki kök beş olarak bulunur.